Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Lanetli Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Altar Farm turunun 7. bölümünü çekeceğiz. Şöyle bir farklılık oldu. Bildiğiniz gibi Priest yapacağımı söylemiştim. Priest'in itemlerini topladım. Arkadaşlar 8 fabrik set aldım. Şöyle. Old takılarını aldım. Bir tane Iron Impact aldım. Bir tane Lergi aldım. Artık hem Draki haklarına hem Adrim Farmı olsun. Mesela köpeklerde kasacağız, Deru'da kasacağız, her neyse. Ekstra slot bakacağız. Yani hem Priest olarak oynayacağız bundan sonra hem farm atarken okçu olarak oynayacağız. Ki 80 oldu mu zaten Asas'a çevireceğim bunu. Adrim çarını da Asas'a çevireceğim. Umarım güzel droplar alırız. Şimdi Draki haklarıma gireceğim. Drop aldıkça gösteririm arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Priest'imizde ilk VB'mizi aldık arkadaşlar. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Asas'la daha bugün hiç alamadım. İkinci Draki hakkımdayım bu arada. Üst katlara çıktım. Bir VB drop'u daha aldık. Onu da yanına koyuyorum şöyle. Umarım bu çar hep böyle şanslı olur ya. 72 level şu anda çarımız arkadaşlar. Söylediğim gibi old takılarını aldım. Fabric 8 setini aldım. Iron Impact'ini aldım. Ve bunu asası okçumuzu bozmadan yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Adrim'de de farmlayacağız artık. Her türlü video gelecek ya. Üçüncü Draki hakkımızdayız. Bir VB daha aldık. Şöyle. Saat şu anda 6'ya gelmek üzere. Yine Draki haklarımız sıfırlanacak. Onlara da gireceğim arkadaşlar. Ve bugün sokağa çıkma yasağı var. Ondan dolayı Draki en aşağı 130 falan sayıyor. Bu da ayrı bir sıkıntı. Neyse böyle ara ara gireceğiz arkadaşlar. O arada dinleniyorum zaten. 3 tane VB aldık şu anda. Son kattayız arkadaşlar. Bir tane de MS aldık. Buna da Draki'den çıkınca gireriz. Güzel oldu. X lazım zaten. Çarın 80 olması lazım acil. Anca 72 yapabildim bugün. Arkadaşlar şöyle hem Draki sırasını bekliyorum. Şu an 57 kişi kaldı. Hem de CZ chat görevini yapıyorum bir yandan. %90 olduk. Umarım level alacağız. Ne istiyor bizden? GAP ve OSA kesmemizi istiyor. Keseriz. Dördüncü Draki'mize girdik arkadaşlar. Bakalım.
3 tane VB'miz vardı zaten. Şöyle. Devam edelim. Daha alabilecek miyiz? Nasip kısmet. Göreceğiz. Çarın şansı bence çok güzel. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar biraz farm atarım. Assassin'kileri sabah yaparım çünkü çok sıra sayıyor. Drop alırsam gösteririm yine. İkinci odasındayız ve bir VB daha aldık arkadaşlar. Güzel güzel. Şunu fark ettim, böyle server bir anda çok yüklenince çok drop atıyor arkadaşlar. Bir de Draki Box atsa efsane olur. Ama yine nasip kısmet. Onu daha hiç alamadım ya. Yıllardır oynuyorum ama nasip olmadı almak. Şuradan bir SV alayım. Arkadaşlar sabah JR'sinde yine DC olduk. Yapacak bir şey yok. Yani bir oyunu düzeltemediler. Her zaman da aynı şey geliyor başıma. Seriden Adrim çarına gireyim bari. Adrim'de farm atalım beraber. Evet arkadaşlar, yeni Adrim Priest'imiz. Şu anda 54 level. Şimdi bir slot bakalım. 54 level olduğumuz için köpeklere bırakabiliriz. Lakin önce bir derulara bakacağım. Güzel bir yere çökelim abi. 3.5 milyon nakit paramız var. Dün Evil Wizard farmı falan yaptık. Şu çöpü şöyle koyayım. Bir bilek, bir blue gem aldık. DC olmasaydık çok iyi olurdu ama nasip. Drop alınca gösteririm arkadaşlar. Bugün Adrim'de kasabildiğimiz kadar kasacağız. Kasamadığımız zaman direkt CZ troll'e çökeceğiz yani abi. Bu işin başka çaresi yok. Farm'a devam. Biriktire biriktire çarkı daha da iyi hale getireceğiz yani. Magetron'a çöktük arkadaşlar. İlk ezik busumuzu aldık. İkinci ezik busumuzu ve bir tane MS aldık arkadaşlar. İlk busumuzu aldık arkadaşlar. Tam 7'yi 10 geçe başlamıştık. Şu an 13 dakika oldu. Bir ezik bus daha aldık arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şimdi kahvaltı yapacağım. İlk tur çöplerimi şöyle bir satayım. Güzel. Ek gelir her zaman iyidir. Şu altta da bir şey var sanki. Evet. Şöyle bir buz, bir tane upgrade scroll, 3 tane de ezik buz almışız. Kahvaltı yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geniye bıraktım çarı. Bayağı yoruldum çünkü bir sürü kase, bir sürü sıkıntı, her neyse. Bir tane bes aldık şöyle. Şu an geldi. Çok güzel oldu. Böyle böyle kasacağız ya. Geri adım atmak yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Pot ayarını yükseltelim. Şöyle %80. Potumuz ezik olduğu için yüksek tutacağım arkadaşlar. Şöyle kastım biraz ya. Ben de biraz dinleneyim. Bu arada 1.5 M NP'ye verdik. Çok darladılar. Her neyse. Slot bu şekilde arkadaşlar. Siz de görün. Çok rahat şekilde zaten geniye kendisi kesiyor. Genelde 2 veya 3 vuruyor. Önemli değil. KS olmadığı sürece burayı çok rahat döner arkadaşlar. Başka ne söyleyebilirim? MP bilerek takmıyorum. Gerek yok çünkü şu potları bir kullanayım. Zaten slot pot da atıyor arkadaşlar. Yani vurduğunuzda çok bir şey gitmiyor. Ondan dolayı MP takmıyorum. Elle oynarken MP takarım. Şimdi drop alınca gösteririm arkadaşlar. Veya şöyle bakalım. Saat şu an tam 18 geçiyor. Bakalım ne zaman drop alacağız bir daha. Arkadaşlar ikinci busumuzu aldık. Lakin gösteremedim. Bunun da sebebi şöyle göstereyim. Çok darlıyorlar. 250 NP'miz kaldı. Bakalım hayırlısı olsun ya. Şu an çok kalabalık. Yani paso upgrade scroll atıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam full item. Yani küfür etmek istemiyorum ama bu kadar olmaz kardeşim ya. Bir kere kestin, iki kere kestin yeter ya. Ne karaktersiz insanlar var ya. Bir MS daha aldık arkadaşlar. Ama ve lakin biraz daha darlarsalar salacağım. Yeter artık, milletle uğraşmaktan sıkıldım. Ya şu adam farmcı kesmekten başka hiçbir şey yapmıyor ya. Şurada asas arkadaşlar kesiyor adamı, yatalak yapıyor. Geri geliyor farmcıları kesiyor. Karaktersiz. Yani bu oyun tamam güçlü güçsüzü keser de kardeşim. Yani bu kadar da NP açı olmayın ya. Küfür yemeyin arkadaş. 3 kere kes, 4 kere kes. Sonunda bir boost daha aldık. Şöyle. Saat 10.30 oldu arkadaşlar. Bakın bir de KS geldi şu an. Gelin gelin. Bir siz eksiksiniz zaten ya. Geri zekalı mı nedir ya? Slot alamıyor. Geliyor 2 tane kesiyor gidiyor. Bu arada Priest oynamak gerçekten zevkliymiş ya.
Ya Priest'ten arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim size. Adrim'de bu slotları böyle hani canı az olan slotları CZ'de Stone Golem'i sadece alabilecek tek job Asas arkadaşlar. Yani Asas açın, iki tane şart alın. Yine slotu alırsınız rahatlıkla. Geri türlü Priest'ten burayı kimse alamaz. O güzelliği var. Bilginiz olsun. Veya şöyle söyleyeyim. CZ Troll de arkadaşlar Priest'ten hiç kimse alamaz. Mob'un canı yüksek olduğundan dolayı. Okçu falan istediği kadar itemli olsun. Priest arkadaşlar 7 fabrik seti olsun. Old takısı olsun. 7 İ'si olsun. 10.000 liralık okçudan orayı alır. Rahatlıkla alır yani. Oley be. Arkadaşlar 2-3 dakika oldu. Bir buz daha aldık. 4 busumuz oldu toplamda. Ya bir git kardeşim. Kastık da satması kaldı ya. Allah Allah ya. Bir MS daha aldık arkadaşlar. NP'miz de bitmek üzere. Yine kestiler tabi. 3 NP'miz kaldı her neyse. Şöyle çöplerimizi de alalım. Diğer çarların direkt hakları falan var. Onlara gireceğim. Ama olsun yine güzel kastık. Böyle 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 bir bütçeye çıkacağız. Ondan sonrası kolay Allah. Az daha MPR'mi satıyordum yine. Direkten döndü vallahi. Şöyle arkadaşlar MS'lere de gireyim. İnşallah drop alırız ya. Üçüncü MS'mizden bir tane Belt of Quickness aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bundan da drop alamadık. Şunu şöyle koyalım. Şimdi Draki haklarımıza girmeye başlayalım ya. Hazır saat erken. Artık Adrian farmını gece yapacağız demek ki. Arkadaşlar asıl karakterimize girdik. Üzerimizde 3750 para var. Şu kastıklarımız var. 4 tane VB var. Draki haklarına gireceğim. Yine RP'lere attım kendimi, Raven'lara. Umarım MD alırız. Bu arada arkadaşlar ben Priest'leri açtım ama bunun sebebi Priest oynayacağımdan değil, yanlış anlaşılma olmasın. Ben bu serverda genelde %100 olarak okçu oynayacağım ama biz bu çarları farmla dizeceğimiz için hani Draki'ye girmek, Adrim'de farmlamak, ondan sonra yani boş kalmamak için ben o çarları açtım arkadaşlar. Yani Draki hakları mesela 3 tane VB'yi dün Priest'ten aldım. Bugün şimdi 3 hakkı daha var. Bundan dolayı arkadaşlar hem Raven farmında falan güzel yapıyor. Pot biriktiriyor.
Adrim'de gördünüz sabah her yer doluydu. Ya şu kadar item kastım yani. Şurada nereden baksanız 1, 10 mu? 11, şurayı da 1'de 12, şöyle 2M burası arkadaşlar. 14, STR LP'de 1 yapsa 15, 16, 20M para çıkartmışız arkadaşlar. Yani her yer doluyken yaptık bir de bunu. Bundan dolayı açtım. Zaten bu çarı ben asasa çevireceğim. Ne zamana kadar oynayacaksınız derseniz mitril seti olana kadar arkadaşlar. En aşağı mitril seti böyle yapmam lazım ki ondan sonra bir yerlere oturabileyim. Çünkü çar full kilitleniyor, yürümüyor. Her neyse bunun sebebi o. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir MS aldık arkadaşlar. Güzel. X lazım. İlk Draki hakkımızın ilk odasındayız. Ve ilk VB'mizi aldık. Etti 5. Bir VB daha aldık arkadaşlar. İlk Draki hakkımızdayız. 6. VB'miz oldu. İlk Draki hakkımızı bitirdik. 6 VB'miz oldu toplamda. Bu Draki hakkından 2 tane almış olduk arkadaşlar. Güzel oldu. Bundan sonra böyle ya. Bol VB alacağız. Bunları artı 6 yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum. Biraz garanti oynasak aslında bu aralar iyi olur ama. Yani şöyle yeni sıramı alayım, ondan sonra doğru Raven'lara geçeyim yine arkadaşlar. Oradan da MD kıtlarız falan. Hani 60 sayıyor bakın. Saysın abi, sıkıntı yok. Farmımızı atacağız zaten. Yani MD'lerle beraber VB'leri basarız olmadı. Tabi MD alabilirsek. 3 sıra kalmıştı lakin ilk MD'mizi aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da şuraya takdim edeyim şöyle. Şur bitmiş ya. VIP 2'nin güzelliği arkadaşlar. Depoluyorsunuz. Rahat rahat kullanıyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz bir sayıyor şu an. Ve bir MD daha aldık. Ben bu slotu seviyorum abi. Bura attım atıyor ya. Hani okçuyla dönülmez diyorlar ama hiç alakası yok arkadaşlar. Niye derseniz bakın. Çurunuzu aldıktan sonra arkadaşlar ben cam potunu kendi priestimle yapıyorum. Şurada zulalamışım 5500 tane. 2.5 3K'ya 2K'ya mı 2700'e mi ne geliyor pot? Her neyse manasını ortalama olarak yarıya atıyor zaten. Yani çok efsane slot bence. Ondan dolayı şuradan bir VB daha almamız yok mu? Zaten hep ilk katlarda atıyor arkadaşlar. Daha Priest'inkilere gireceğiz ya. Bu videoda herhalde 8 VB'miz olur. O da bayağı güzel bir para yapar arkadaşlar.
Şöyle seriden keselim. BB alırsam gösteririm arkadaşlar. Gerçi old şu Superbox'ı çok istiyorum ama nasip ya. Bir kere bile alamadım. 25M yapıyor arkadaşlar şu anda fiyatı. Draki Box mıydı, öyle bir şeydi galiba. Zınk zınk. Bu arada Drakilerden de güzel pot birikiyor yani. İkinci Draki hakkımızdan hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Ama ve lakin üçüncü sıramızı aldık. Şu an 37 kişi sayıyor. Hemen hızlıdan slotumuza geçiyoruz. Umarım ara ara birileri kesmiştir de. Şimdi gidip bir iki MD daha kıtlarız. İki tane daha alsak ne oluyor? 4 MD 6 BB. 10 drop. 4 tane geçirsek her türlü 20 M'si var. 1 MD daha aldık arkadaşlar. Şu an 12 sıramız kaldı şöyle. Toplamda 3 MD oldu. Güzel. Bunu dörtleriz biz her türlü. O şans var. Bugün resmen oyunu sömürdük yani. Ya içime doğdu resmen ya. Arkadaşlar 1 VB daha aldık. Şu anda 3 sayıyor. Yok mu bir tane daha almamız diyeceğim ama çeker ya, yetişmez. 1 VB daha aldık arkadaşlar. Şöyle toplamda 7. VB'miz. Nerede orası? Bir saniye. Hemen göstereceğim. Şu mobda vurduğu için sıkıntı oluyor ama. Evet şöyle. 7. VB'mizi de aldık arkadaşlar. Sömürmeye devam. Abi bugün ne oluyor? VB yağıyor resmen ya. Arkadaşlar bir tane daha aldım. Çok saçma bir ülke <laughs> VB red oldu. Muazzam bir şey. Daha Priest'in hakları duruyor. Umarım Priest de böyle olur. 8. VB'mizi aldık. Yani muslukları çok fena açmışlar arkadaşlar. Bir MS daha aldık arkadaşlar. Bugün muazzam drop var ya. Yani keşke hep böyle olsa oyun. Bu arada arkadaşlar kamera açıkken kesmiyorum. Bunun da sebebi klavye sesim. Sonra çok rahatsız oluyorsunuz. Ve klavyeyi de değişmek istemiyorum. Oyun klavyesi. Bununla çok rahat combo yapıyorum. Buna da bilginiz olsun yani. İlk MS'mizden Gold Crystal Neck aldık arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Atabileceğin en kötü takıyı attın abi ya. Neyse kırdırırız. Bu nedir ya? At düzgün bir şey ya. Bir tane old roll at ya.
Neyse Draki haklarına girmeye devam arkadaşlar. Bir tane MS vardı üstünde. Dünden kalma. Ona girdim. Şöyle 7 dakika içinde savaş varmış. Hatta şu an başlamış. Nargate yazdığına göre. 53 sıra var arkadaşlar. Bakayım biraz da troll farmı yapalım. Şansımıza CZ kapandı. Demek ki Raven RP'ye devam abi. Slot'a daha yeni geldik. Abi bugün çok şanslıyım ya. Bakın arkadaşlar daha 42 sayıyor. 3-4 tane kestim kesmedim yani. Zaten kesemiyorum da. Maalesef ki. 5. MD'mizi de aldık. Ya bu video efsane oldu ya. Priest'imizin ilk Draki hakkındayız ve şöyle altta gördüğünüz gibi 9. VB'mizi aldık arkadaşlar. Şöyle koydum. Canını yediğim bir tane daha MS attı. Şu anda ilk Draki hakkımızdayız arkadaşlar. Yanlışlıkla SV'yi sildim zaten. Allah belasını vermesin. Arkadaşlar oyun bugün maytap geçiyor ya. Bakın aynı odadayım. Daha harpi bilerek kesmedim. Son mobu kestim, bir MS daha attı. Oyun bozuldu herhalde. Buga mı girdi? Ne oldu ya? Verdiklerini geri almasınlar sonra. Üçüncü Draki hakkımıza tıkladık arkadaşlar. Şu an 51 kişi sayıyor. İkincisinden VB alamadık ya. Ona tamamlayamayacağız galiba. İlk defa Raven Harpy'nin ezik buz attığını gördüm. Acaba buranın buz drop'u da var mı? Gerçi levelimizden dolayı atmış olabilir arkadaşlar. Evet. Çünkü ben buraya bu levellerde hiç dönmedim. Ben sevdim eller aldı. Bu Ankara'nın bağlarını ne zaman dinlesem geliyor drop ya. Arkadaşlar 10. VB'mizi aldık. Son Draki hakkımızdayız. Ankara'nın bağlarına devam ediyoruz alttan alttan. Arkadaşlar Draki haklarım bitti. Bir tane MS'ye girmiştim. Şimdi diğerine de gireceğim. Ondan sonra bakalım bir şeyler daha yaparız herhalde. Arkadaşlar şimdi 4 tane şelimiz vardı kırdırmalık. Bunları bir kıralım. Bunları Stone Golem'den düşürmüştük. Bir tane de old takımız vardı. Malum para etmiyor. Ya bir kere deko at ya. Tamam muazzam farm yaptım ama. Şaşırt beni abi ya. Yok. Sen de git bir tane at şimdi. Şu kurttan atsan iyiydi ya. Yok abi ya. Tutmadı mı tutmuyor işte. Şu ağzıma tükür. Şimdi 10 tane VB'miz var arkadaşlar. Bir MD'yi de 10'a tamamlayıp bu videoda bunları basamayız. Video zaten bayağı uzun oldu. Başka bir video için 10'u 10 mu yapsak acaba? Okçuya mı geçsem?
Şimdi arkadaşlar video çok çok uzun olmuş. Ondan dolayı dediğimi yapamayacağım. Hemen hesaplayalım, kapatayım videoyu. Şöyle 10 tane VB'miz var arkadaşlar. 2M'den diyelim. En düşük fiyattan söylüyorum. 20M burası arkadaşlar. Bir tane besimiz var. 1M de bu olsun. 21. 5 tane MD'miz var. 5M de burası. 21, 26. 4 tane busumuz var. Şunlarla beraber 10M de burası arkadaşlar. 36. Şura 2.5M yapar. Ya da şöyle yapalım. 6, 7, 9 tane var. 9 şöyle 9 kere 500K'dan saysak bunları. 45, 40M falan şurası totalde yaptı arkadaşlar. Şöyle 43M, 43, 1M de burası, 44, 45, yani 50 küsür oldu arkadaşlar. Her türlü 50'yi geçti de. Ya pardon, bir de nakitimiz var. Yani 60'a dayandı paramız. 60 M'ye yakın bir nakit kastık arkadaşlar. Güle oynaya kastık bu parayı. Yani Adrim'de çok darladılar. CZ'ye çıkamadık bile. Yani Priest'e ben normalde trole çökecektim ben. Ya şu okçuyla 60-70 tane kasıyordum arkadaşlar TS. Hiç çıkamadım. Akşam JR'sine giremedik. Sabah JR'sinde DC olduk. Falan filan her türlü yine de 60 M'mizi kastık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bu VB'lerin hepsini bankaya koyacağım. MD'leri de koyacağım. Birkaç gün daha böyle yaparız. Sonra topluca bunların hepsini artı 6'ya basarız. DC pire paramızı da çıkarmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz benim için önemli arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Biliyorsunuz süreyi doldurduk. Para kazanmanın etkin olması için, mailin gelmesi için aboneye ihtiyacımız var. Şu an 550 kişilik bir aile olduk. Biraz daha yüklenelim ve bunu 1000 abone yapalım. Ondan sonra zaten YouTube daha çok tanıtım yapacak ve kitlemiz daha çabuk artar arkadaşlar. Ve 1000 abone olduğumuzda güzel bir çekiliş de yaparız. 3200 cash çekilişi yaparız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorum bekliyorum arkadaşlar. Bol yorum atın. Muhabbet edelim yorumlarda.